Herkese merhaba. Bu akşam Starvags Garaj olarak etkinliğe gidecektik ama etkinliği başka bir yerde olduğunu söylediler. Gittiğimizde de hiçbir şey yoktu açıkçası. O yüzden güzel bir video çekemedim. Bize kardeşimle geldik buraya takılmaya. Şöyle bir mekandayız.
Herkese selam.
Böyle biramız. Şimdi Ukrayna'da böyle güzel yeni yeni yerler açılmaya başladı. Burası eski bir fabrikaymış. O fabrikayı aldılar, restore ettiler. Fabrikanın teras katındayız şu an.
Şey Rom Rillat
Lamore. Rum Prillat bir şey bilmem ne.
diye bir yer.
İşte burada insanlar oyun falan oynuyordu.
Rom bar.
Bu Scramble gibi bir şey herhalde. Kelime bilmece, çıkartmaca gibi bir şey. Scramble gibi bir şey.
Yani.
Ukrayna'da insanlar takılmayı seviyor. Hatta Türklerden daha çok seviyorlar bence.
Yani.
Daha kaliteli takılıyorlar diyebilirim.
Lükse. Lüks yaşam.
Yani lükse bayağı düşkünler ya. Herkes iyi giyiniyor. İyi arabalara biniyor falan. Sonra paramız yok diye ağlıyorlar.
Yani.
<laughs>
Para yok ki ama abi yani ne yapacak başka? <laughs> Ne yapsınlar?
Abi çoğu insan gidiyor yurt dışında çalışıyor. 3-5 ay parayı yapıyor, geliyor. Bir bakıyorsun 2 ay önce ağlayan adam 3-5 ay geçmiş. Hadi yarım sene geçmiş üstünden. Ondan sonra geliyor altında yeni model bir arabayla. Takipçilerimi dinliyorum. Kısa video yap diyorlar. İzlemesi çok uzun sürüyor veya uzun videoları böl diyorlar. Bölüm 1, bölüm 2 gibi. Artık bundan sonra böyle yapacağız. Şurada bir köpek var. Allah'ım ne çirkinsin sen ya. Bak. Görünüyor mu? Şu soldaki değil. Şu ileride oturan. <laughs>
Bak. Ayıptır ya vallahi ya.
Kardeşim de sınavları bitti.
İçeriği bari ne kadar yok ama.
Fiyatlar mı? Menüde yok ki. Burada QR kod koyuyorlar.
Menü ya
Masaya QR bak şöyle. Ne kadar o?
3 dolar bu.
Adı ne içeceğin, kokteylin?
Şeydi ya. Unuttum valla.
Biraya ne kadar verdin? Böyle küçük bir bardakta bira.
45 şey.
Grivni.
Evet yani evet.
Dörde böl. Direkt TL'si çıkacak.
Minik ama ya. Yani
Minik ama güzelmiş.
ha vay. Abim sevdi hayret. Öldürün beni.
Muhtemelen kendileri yapıyorlar birayı. Genelde çünkü burada yerde öyle bir popüler naya var.
Evet herhalde öyle.
Kendileri içkilerini, özellikle biralarını yapıyorlar. Bu arada tişörtlerimiz nasıl? Logoyu bayağı küçük yaptılar.
Şöyle.
<laughs>
<laughs>
Bu da The Turbo Gang. Arkada da @starbucksua starbucks.ua yazıyor. Yani Instagram adresimiz. Takip etmeyenler starbucks.ua'yı Instagram'dan takip edebilirler. Starvags.
Şöyle. Buyurun.
Göstereyim.
Anladınız mı?
883 takipçimiz var. Kötü değil. İnşallah daha ileride olur. Evet, şu anda kafenin içine girdik. Burada self servis. Kendin alıyorsun içeceğini, çıkarken de bırakıyorsun.
Evet. Şöyle baksana.
Fiyatlar. Pravda. Kola mı? 70 grivni. Ne biçim kola lan o?
Şu.
Var var. Güzel biradır ha. Şu birayı tavsiye ederim. Aa bak. Abi.
Prosecco varmış. Prosecco. Tatlılar var.
Bunlar sik.
<laughs> Sik. Yani meyve.
Meyve suyu. Pastalar ne kadarmış? 62 grivni şu. 54 grivni bu. Böyle bir eski fabrikanın içi.
Evet ben. Starbucks. Abi.
Burada böyle bir toplantı, seminer salonu gibi bir yer var.
Baksana.
Burada bir resim atölyesi. Şu amca güvenlik.
Amcama. Amca ya. Amcam benim.
Bu şey bir ofis, ne ofisi bu? Bir yerin ofisi. Bu da bir yerin ofisi.
Her yer ofis. Oo, bak.
Burada şey var.
Mac'ler falan filan var bak.
Multimedia Lab. Reklamcı gibi lan.
Ha.
Burada böyle bir yer var.
Oo.
Saksafon yok. Bunlar başka bir şeydi ama. Ama ofis güzelmiş, sevdim. Robo Club If. Burada yazılımsal şeyler oluyor. Buraya televizör koymuşlar.
Bisiklet var ha.
Ha, alalım gidelim.
Tamam. Alıyorum ben ha.
Burada tuvalet vardı. Hala var mı tuvalet?
Evet bak Çorovici tuvalet in ne?
Var.
Ha, inclusive tuvalet. Yani şey VIP tuvaleti var.
Şey, çıkışını gösteriyorum. Dediğim gibi eski bir fabrikanın içini yaptılar. Baksanıza abi duvarlara falan. Yok değil.
Yok. Sadece evet.
Kapı yeni ama. <laughs> Olmamış. Burası mıydı?
Yok.
Burası da mı değil?
Yes.
Burası mı?
Ha? Yok.
Değil. Ara kattayız ya.
Aşağısı ya.
<laughs> Çünkü bu kadar çabuk gelmemiştik.
Bir aşağısı. Aha. Evet.
Neredeyiz lan biz? Olarak çıktığımız ben abi hatırlamıyorum. Doğruymuş.
<laughs>
<laughs>
Kaybolduk. Eski fabrikada kaybolduk.
Ya.
Şu kapıdan biri çıkıyormuş testereyle. Ha?
Ha. Selamun aleyküm. Burası herhalde ya.
Herhalde. Ya burayı bilmeyen adam ürkütücü bir şekilde olduğu için nereye geldik falan der, geri döner herhalde. Daha hala yapım aşamasında.
Ha?
Sağlam, gel gel.
Sağlam mı? Neredesin aşkım? Buradayım. Adam kemere takış. Kemerin takışına bakar mısınız bir? Ukrayna'nın çiçekçileri kıpkırmızı. Şeytan gibi golf var orada ya.
Boş.
Ve param yok diyor bir de ya. Yalancı. <laughs>
Yok bak cepte yapamadım.
Yalancı. Yalancı ya vallahi ya. Full yalan ya.
Oğlum ben babamın oğluyum ya.
<laughs>
Sorarlarsa para yok dersin.
Param var mı? Yok. Neden?
Ne parası? Para kimin?
Ne? Kim? Para mı? Yok yok. Aa, parası yok ha.
Şöyle kaç para alalım?
Gariban herif ya. Falan. Baba. Para yok diyor bir de.
Yok oğlum ya, para yok.
Yalancı yalancı.
Hocam DJ var. Что берем? Добрый вечер. Який?
Hot dog işte ya.
Класичний. Два класичні. Сиром? Да. Безалкогольний берем. Безалкогольний.
Alkole karşıyız da.
Ama limonat içelim mi? Давай два лимонад.
İçelim abim.
Evet hocam.
Abi. Ne aldın abi?
İki tane limonat ve sosisli.
Lan.
Ya.
Abi.
Добре, ya.
Sağ ol dedi.
Sosisler burada böyle dönüyor. Yani orada aslında ısınıyor bir nevi, değil mi?
Oo, ısınıyor. Abi. Bunlar ne abi?
Bunlar buranın içkisi. 29 grivna, 39 grivna bir bardağı bu. 33'lük yani. Böyle kokteyl gibi. Kırmızı rengi var, sarı rengi var. Ama tam olarak yani çok güzel değil bence. Bence güzel değil.
Yani.
Sığırım.
Sığırım.
Ben bilerek alkollü almadım çünkü araba var.
Evet.
Alkollü araba kullanmıyoruz. Buradan da şey oluyorsun yani.
Abi. Hot dog bir geldi. Allah'ım.
Güzel değil mi? Hot dog. Yani sıcak köpek. <laughs> Isırayım mı bir dur.
Hayır ya. Hayır.
Geldi hocam.
İbiş.
Ya çok böyle güzel bir hot dog değil ama işte geceleyin gidiyor. Şu an saat kaç? 12'ye geliyor. Siz siz olun, geceleri böyle yemekler yemeyin. Zararlı, çok zararlı.
Ya. Ortam böyle.
Sokakta. Yani arabayı şuraya çekiyorsun.
Aa bak böyle.
Arabayı oraya park ediyorsun. Direkt böyle takılıyorsun. Burada korona morona hikaye, yalnız elim hardal oldu. Hardal da güzelmiş. Limonat diye verdiler ama gazoz gibi bir şey yani. <laughs>
Ya abi ya.
Isıracağım.
E abi. Nasıl? Şey. Berbat herhalde. <laughs> Tamam.
Açıkçası çok güzel değil ama geceleyin gidiyor işte. Ben size bir şey söyleyeyim, benzincideki hot dog daha güzel.
Gidelim.
Gidelim bir de orada yiyelim.